Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. C Sharp dersleri serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda matematiksel operatörleri görelim. Bunun için bir form açıyorum. Mat operatör olsun. Formumuzu oluşturalım. Şimdi matematiksel operatörlerden kastımız ne? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi. Şimdi bir butonum olsun. Sonra message box'ta göstereceğimizi gösteririz. Butonun kod kısmına geleyim. Tıkladığında ne işlem yapacak? Ee, iki tane sayım olsun. Integer sayı bir virgül sayı, hatta şöyle bir şey olsun. Sayı bir eşittir. Mesela beş olsun. Sonra gelip sayı tekrardan sayı iki diye bir sayı tutucum olsun. Bu da iki olsun. Şimdi işlem yaptıracağım değişkenleri oluşturayım. Mesela toplam, ondan sonra fark, bölüm, çarpım ve mesela kalan olsun. Ne demek istediğimi birazdan izah edeceğim. Şimdi toplamda matematiksel operatörden kastım şöyle sayı bir ile sayı ikiyi artıyla topluyoruz. Bunlar bizim matematiksel operatörlerimiz. Sonra farkta sayı bir ile sayı ikiyi çıkarıyorum. Bu toplama, çıkarma, bölme operatörlerim oluyor. Tekrardan belirteyim. Bölümde e, sayı bir bölü şu e, klavyenizde numerik ise numaraların üstünde, değilse klavyede yedi numaralı tuşun üstünde olması lazım. Shift ile beraber ekliyoruz. Sayı iki. Farkta da e, özür dilerim, çarpımda da sayı bir, şu çarpım işaretimiz sayı iki. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Tabi bunlar şöyle message box nokta show diyeyim, göstereceğimi ayrı ayrı burada göstereyim. Ne yapacağım? Metin olarak göstermem gerekiyor. Mesela toplamı gösteriyorum. Toplam nokta toString, string'e dönüştürerek string şöyle parantez istiyordu arkadaşlar. Gösterebilirim. Toplamı göstereyim. Şöyle gelip çalıştırayım.
Tıkladığımda yedi diye bunu gösteriyor. Sonra durdurayım bunu. Farkı göstereyim. Fark. beşten iki çıkarsa üç göstermesi lazım. Tıkladığımda şu formu kapatayım arkadaşlar. Hayır diyeyim. Tekrardan çalıştırayım. Tıkladığımda üçü gösteriyor. Şimdi durdurayım. Mesela bölümde arkadaşlar. Bu arada Türkçe karakter kullanmamak bazı programlama dillerinde sorun oluyor, bazısında olmuyor. En iyisi hiç kullanmamak. Bölüm diye bunu gösterelim. Bu arada buradan da düzeltmem lazım bunu. Bölüm. Şimdi çalıştırayım. Şöyle iki gösteriyor. Neden iki gösteriyor onu da söyleyeyim. Normalde iki buçuk ama tam sayı olarak beş bölü iki, iki buçuk tam kısmını gösteriyor. O yüzden iki gösteriyor. Virgüllü yapmak istiyorsak arkadaşlar double ya da float kullanmamız lazım. Şimdi onunla uğraşmayacağız. Maksat artı eksi slash ve yıldızın çarpma, bölme, toplama olduğunu görmeniz bu ders kapsamında. Çarpımı gösterelim. Bu arada çarpımda da Ç kullanmışım. Normalde burada sorun olmaz ama el alışkanlığı, Türkçe karakter kullanmıyorum. Şunu da çarpım yapayım. Tekrardan çalıştırayım. iki kere beş on. Çalıştırınca onu görüyoruz. Bunlar bizim matematiksel operatörlerimiz. Şimdi kalana gelelim. Kalanda da mevzu şu arkadaşlar. Kalan eşittir. Ee, yüzde işareti sayı bir, yüzde sayı iki. Yani diyor ki sayı birin sayı ikiye bölümünden kalanı bul. Bu kalanı da sakla. Şimdi kalanı da gösteriyorum. Mesaj box'ta. beş bölü iki, iki defa iki kere iki dört, çıkarınca bir kalıyor. beşin iki ile bölümünden kalan bir. Ee, hatta şöyle göstereyim. Şunu demeye çalışıyoruz. Şu bölme işleminde beş, iki, iki kere, iki kere iki, dört çıkarıyorum. Şu sonuç kalanımız. Hemen geliyorum, çalıştırıyorum. beşin iki ile bölümünden kalan bir diye bana gösteriyor matematiksel operatör olarak. Şimdi bir de şu artı artı eksi eksi dediğimiz bir iki işlemler var. Onlar ne? Mesela şöyle bir şey yapayım. Sayı biri göstereceğim ben arkadaşlar. Sadece sayı biri. Tıklıyorum. Sayı birim beş. Şöyle beş diye gösteriyor. Şimdi şöyle programlamada çok kullandığımız şeyler var. Sayı bir Artı artı diye bir işlem yaptırıyorum. Noktalı virgül ekliyorum. Bu ne demek? Sayı biri bir arttır demek. Sayı biri bir arttır. beş bir daha altı çalıştırıp göstereyim. Şu an altı olarak görüyoruz bunu. Neden? Çünkü burada sayı biri bir arttırdı. Sayı biri bir artır. Şimdi mesela eksi eksi dersem bunu da sayı ikide yapayım. Sayı ikiyi bir azalt. Sayı iki eksi eksi noktalı virgül, noktalı virgüllerimizi unutmuyoruz. Tekrardan şurada sayı ikiyi göstereyim. Sayı iki iki idi. bir azaltınca bir oldu. Tıklayıp sayı ikiyi gösterdiğimde bir olduğunu görebiliyoruz. Burada matematiksel operatörlerle ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.